Herkese tekrar iyi akşamlar. PESKA'nın düzenlediği bu organizasyona sizi geldiğiniz için bize çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Şimdi ben izninizle korist arkadaşlarımızdan Hasan Sevinç'in yazdığı, koromuza ait yazdığı bir şiir okumak istiyorum. Ondan sonra da hocamızı davet edeceğim. Salonumuz alkışlarla inlesin. Tüm konuklar canı yürekten dinlesin. Dileyenler coşa gelip söylesin. Dostlar Meclisi'ne safa geldiniz. Hicazlar, Kürdiler dilde can bulsun. Kemanlar ağlasın, ritimler coşsun. Gönülden gönüle bir köprü olsun. Dostlar Meclisi'ne safa geldiniz. Emek verdik, hazırlandık sizlere. Eşlik edip moral verin bizlere. Kulak verin notalara, sözlere. Dostlar Meclisi'ne safa geldiniz. Koromuz bir vefa, alemde tekiz. Dersimiz çarşamba, saatimiz sekiz. Seviyoruz seni, hocamız, şefimiz Ayşe Ekiz. Dostlar Meclisi'ne safa geldiniz. Ayşe Ekiz.
Bilsem bunu birinci bölümde de giyerdim. Çok mu beğendiniz? Saçım böyle görünce tanımayacaklar beni ama ne yapayım artık. Birinci bölümdeki videoları paylaşırsınız. <laughs> Ay çok güzel anons edildim. Bir tane ben söyleyeyim o zaman. Ne söyleyeyim? Hayal Köyü'de söyleyeyim hadi. Şu anda hazırlıksız bak. İşte ben koro yönetirsem Talat'cığım böyle olur. Koro, korodaki arkadaşlarım diyor, hocam bu böyle mi? O iki mi yapacağız, bir mi? Bekleyin diyorum, o anda ben ne söylersem iki olur, bir olur. Değil mi Deniz? Bunları planlamaya gerek yok. Bazı şeyler spontan daha güzel değil mi Vefacığım? Türk Müziği konserinde de Orhan Gencebay okumayayım. Değil mi? Ay çok ısrar ettiniz, okuyorum. Tamam peki.
Batarken ufukta bir akşam güneşi bırakıp gitmişti beni sen sevgilim. Yıllar yılı oldu hala dönmedin geri. Beraber. Ne olur daha güçlü. Ne olur dön bana. Vuslat! Akşam güneşi, akşam güneşi, akşam güneşi. Marmara'ya yetişecek olan var mı? Aman Marmaray'la gitmeyin, biz sizi bırakırız. Ha? <laughs> Küçükçekmece'ye kadar bir servis burada. Şimdi Mustafa, Merve, Alpay motorla bırakır. Onlar hızlı iki tur yaparlar. Vallahi bozulurum, gitmeyin. Çok güzel şarkılar var. Ara ara ben de söyleyeceğim. Bakışarak anlaştık Tuğçe Hanım'la. Evet.